Merhaba teraziler ve yükselen teraziler, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere Temmuz ayında sizleri neler bekliyor bunlarla alakalı öngörülerde bulunacağım. Eğer yeni tanışıyorsak, beni takip etmiyorsanız videodan sonra beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Şimdi hemen Temmuz ayındaki <clears throat> önemli transitlere geçelim. Evet arkadaşlar, Temmuz'un 3'ünde hemen Oğlak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay sizin 4. evinizde. Duygusal dünyanızda tepki vermeniz gereken, karşınızda sizi birazcık böyle duygusallığa itecek, hassasiyetlerinizi ortaya çıkartabilecek olan bazı durumlar oluşabilir. Vermeniz gereken bazı tepkiler olacak. Bu diğer taraftan ailenizle ve evinizle de alakalı bazı konuları ortaya çıkartabilir. Yaşam yerleriniz, evinizde yapılması gereken bazı işler, diğer taraftan evinizin içerisinde yaşanabilecek olan bazı huzursuzluklar veya diğer taraftan şey de diyebilirim, aile büyüklerinizle karşı karşıya gelmeniz veya diğer taraftan evinizle alakalı yapmanız gereken bazı işler, sorumluluklar, iş yükü, ağır yüklerle alakalı da olabilir. Yani bunlarla karşılaşacaksınız. Diğer taraftan ayın 10'unda Mars Aslan Burcu'ndan Başak Burcu'na giriş yapıyor. Başak Burcu sizin 12. evinizde sevgili teraziler. Bu birazcık sizin diğer içine dahil olduğunuz büyük gruplarla mücadele etmenizi, daha kalabalık insanlarla karşılaşmanızı, eforunuzun diğer taraftan birazcık düşmesini, gücünüzün azalmasını, hastanelere gitmenizi, kapalı alanlarda bayağı mücadele vermenizi, eğer kapalı alanlarda çok fazla diğer sosyal hayatı olmayıp kapalı alanlarda çalışan bazı insanlarsanız bu kapalı alanlarda çalışmak sizi bu süre zarfında bayağı strese sokacak veya diğer taraftan eğer sosyal bir insandıysanız önümüzdeki yaklaşık 2 ay boyunca birazcık daha sosyalliğinizin geri plana düşecek olduğu ve problemlerle, zorluklarla mücadele etmenizi veya belki de birazcık daha yalnız, daha bireysel boyutta davranmanız gerektiğini işaret ediyor. Çünkü Mars'ın buradaki hareketi birazcık daha düşecektir 12. evdeki gezegenin almış olduğu etkiler sebebiyle.
Hayatınızda detaylı ve titiz çalışmayı anlatan bu Mars, Başak Burcu'ndaki Mars sizin 12. evinizde olduğu için aslında diğer taraftan da bu yaşamınızda size sorun çıkartan, size engel olan düşmanlarınızla mücadele etme, bilinç altınızda sizin normal yaşantınızı etkileyen travmalarınızla mücadele etme. Yani onlardan kurtulmak için emek ve efor harcayabilirsiniz. Bu dönem sizler için bir psikanalitik süreç, yani bir psikolog, psikiyatristla da görüşebilirsiniz. Diğer taraftan eğer sağlığınızla alakalı da bazı problemler yaşarsanız bu doktora gitmeyi de asla ihmal etmemeniz gerektiğini sizlere hatırlatıyorum. Çünkü Merkür Aslan Burcu'nda hareket ediyor. Arkadaşlar birazcık ön plana çıkacak bu süreç içerisinde sevgili teraziler. Sosyal gruplar içerisinde kendinizi ifade etmeniz, kendinizi savunmanız, düşünce ve fikirlerinizi söylemeniz, bir ekip veya işbirliği kurma konusunda bazı fikirlerinizin olması, arkadaşlarınızla diyaloglarınız veya uzman kişilerle görüşme, bazı gruplarla beraber bir yerlere gidip gelme veya bir ekibin parçasından veya alanının uzman olan bir kişisinden bazı bilgiler alma gibi durumlar söz konusu olabilir sevgili teraziler. Ayın 17'sinde 1,5 senedir Boğa burcunda hareket eden kuzey ay düğümü, güney ay düğümü, yani ay düğümleri aks değiştirip Koç Yengeç aksına geçecek. Bu Koç burcuna geçmesiyle beraber bu sizin 7. eviniz, yani ikili ilişkiler alanında daha bireysel, sağlıklı bencillik geliştirmeniz gereken ve diğer taraftan da bırakmanız gereken bazı herkese yaranma, herkese yakın olmayla alakalı bazı şeyleri bırakmanız gerekecek. Evet, şimdi sizlere geliştirilecek olan niteliklerle şu ruhsal astrolojiden bir şeyler hemen kısaca okumak istiyorum. Bu dönem için sizin için değerli. İkili ilişkiler konusunda anlaşmalarda partnerlik ya da ortaklık yaptığınız kişilerle veya tüm sosyal hayatınız boyunca geliştirmeniz gereken nitelikleri anlatıyorum. Okuyorum. Bağımsızlık, kendinin farkında olmak, kendi itilimlerine güvenmek, cesaret, yapıcı bencillik, aşırıya kaçmadan vermek, kendini ruhen beslemek. Yani ikili ilişkiler konusunda Yani birazcık daha ben demeyi öğrenmeniz gereken bir süreç. Çünkü bırakmanız gereken de aslında o yükselen terazinin bazı özelliklerini de geride bırakmanız gerekiyor. Onları da kısaca özetlersek, kendini başkalarının gözüyle görmek. Güçten düşürücü diğer kamlık, yani diğerleri, diğerleri, diğerleri derken kendi gücünüzden vermeniz, bay ya da bayan iyi insan olmak, hak tanırlılığa ve adalete saplantılı bağlılık, ortak bağımlılık yani dışsal uyumluluğa bağlılık ve kısasa kısas zihniyeti, birazcık daha bireysel, yani her şey eşit olmak zorunda değil. Yani aslında bu dönemde sizi geriye düşüren o sürekli karşıyı düşünmekten ziyade birazcık da kendinizi düşünmeniz gereken bir süreç. İşte Mars'ın da bu süreç içerisinde 12. evde hareket ediyor olması aslında sizi kullanan insanlara, hani fedakarlık yaptığınız bir sürü insan var ya, bir şeyler yapıyorsunuz onlar için. Onlardan görecek olduğunuz o nankörlüğü göreceksiniz arkadaşlar. Çünkü Venüs de 11. evinizde geri harekete başlayacak. Az sonra onu söyleyeceğim. Ayın 23'ü itibariyle yani arkadaş ve dostlarınızdan bazı kazıklar yiyeceksiniz ve bu kazıkların sebebi aslında onlar değil. Sizsiniz. Sizin onlara vermiş olduğunuz o fazla tavizler, hani kaybetmeyeyim, işte benim arkadaşımdır, benim sevdiğim insandır deyip vermiş olduğunuz tavsiyelerle onlar kendilerinde bu hakkı bulabiliyorlar. Yani hep siz onların dediğini yapıyorsunuz ama onlar hiç de sizin dediğinizi yapmıyorlar. Sanki yalnız, sanki de sizin dediğinizi de yapıyorlarmış gibi görünüp sözde üste çıkan insanlar işte bu Temmuz ayında birazcık sizin onlara karşı sesiniz yükselecek. Fakat sesinizin yükselmesiyle, yani bunu bir gerçek bir ses yükseltme olarak değil de kendi fikirlerinizi, düşüncelerinizi söylemeniz onları bir anda düzenlerine bozacak ve size birden aslında içten beslemiş oldukları o düşmanlıkları veya kini, nefreti veya arkanızdan çevirdiğiniz dolapları birazcık daha göz önüne getirecek. Arkadaşlarınızla dediğim gibi ilişkilerinizde bazı bozulmalar açığa çıkabilir. Eğer karşınızdaki insan bunu bilmeden bir psikolojik altyapıyla sizin fazla verdiğiniz için o da almaya alıştıysa bu süreç içerisinde de bu ilişkiniz birazcık daha düzene girebilir. Ayın, evet, şeyden bahsettik. Kuzey Ay düğümünden bahsettik. Burç değiştirmesinden Yengeç Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Yengeç Burcu'ndaki yeni ay sizin arkadaşlar 10. evinizde gerçekleşiyor.
Bu şunu anlatıyor. Kariyerinizde, mesleğinizde, daha doğrusu aslında geleceğinizle alakalı, hedef ve planlarınızla alakalı yeni bir başlangıç. Yeni bir hedef belirleyebilirsiniz. Yeni bir plan, peşinden gidebilecek olduğunuz bir plan yapabilirsiniz. Geleceğe yönelik bir bu hedef belirleme yolunda bir bu kariyer de olabilir. Bir kariyer başlangıcı. Bir eğer haritanızda <clears throat> olumlu etkiler de varsa belki de bir işe başlama sizin için de <coughs> söz konusu olabilir. Bu dönemde sevgili teraziler, ayın 20'sinde Mars ile Satürn arasında bir karşıt açı gerçekleşiyor. Bu dönem içerisinde ben sizin sağlığınıza da dikkat etmeniz gerektiği konusunda uyarılarda bulunuyorum. Hizmet aldığınız, aslınızda altınızda çalışan bazı insanlarla bazı problemler yaşanabilir. Bu dönem içerisinde işte belki de hizmet aldığınız ve altınızdaki kişiler tarafından bilinmeyen yönlere şikayetler alabilirsiniz. Bunlar düşmanca olabilecek olduğu gibi sizin yapmış olduğunuz hatalar neticesinde de gerçekleşebilir. Bazı sorumluluklar alacaksınız arkadaşlar. İşte bu sorumluluklar yaşayabilecek olduğunuz o krizleri önlemek adına değerli olacak. Diğer taraftan günlük hayatınızdaki bazı rutinlerinizde yapmanız gereken bazı rutinleriniz ortaya çıkabilir. Ve bu rutinlerin artması sizin gündelik hayatınızda daha böyle içe kapanıp iş, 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 iş olarak da kendisini gösterebilir. Yani ayın ortalarından sonuna kadar dikkatli olmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Ayın 23'ünde Güneş Aslan Burcu'na girmesiyle beraber sosyal hayatınız daha çok ön plana çıkacak. İşte organize işler, bir organizasyona katılmak, bir ekip ve grup faaliyetleri içerisinde bulunmak, arkadaş ve gruplarla birlikte hareket etmek veya bu konuların daha böyle ön plana çıkabilecek olduğu bir zamana giriş yapıyorsunuz. Ayın dediğim gibi 23'ünde Venüs de hemen Güneş'in Aslan Burcu'na girmesi de Venüs de Aslan Burcu'na geri hareketine başlayacak. Tabii bu arkadaşlıklar gündeme giriyor fakat oradaki kişilerle, o sosyal hayatınızdaki kişilerle, gruplarla, eğer içinde dahil olduğunuz bir dernek, bir oluşum varsa oradaki bazı insanlarla Ters düşme, ilişkilerin birazcık kopma noktasına gelmesi, kendinizi böyle daha rahat ifade edememe ama bazı arkadaşlarınızla aranızdaki ilişkileriniz kopacak arkadaşlar. Yani hani kimin dost, kimin düşman olduğunu anlayabilecek olduğunuz bir dönem olduğunu sizlere hatırlatmak istiyorum. Ayın 23'ünde Plüto da zaten Kuzey Ay düğümleriyle bir şey yapıyor. Kare açı yapıyor. Duygusal açıdan bazı çalkantılar yaşayabilecek olduğunuz ve değer yüklediğiniz, yanlış değer yüklediğiniz insanlarla uğraşacak olduğunuzun bir göstergesi de burada. Duygusal açıdan bazı yıpranmalar ve artık kimle nasıl ilişki kurmanız gerektiği konusunda ders alacak olduğunuz bir dönem. Bu dönemleri unutmayın arkadaşlar. İnsanların size neler yaptığını unutmayın. Ben yani unutmayı şöyle, ona sürekli kin gütme falan değil de, yani bir şeylerin adını net koyun. Yani insanların sizin için ne ifade ettiğini, herkes tek bir kategoriye girmek zorunda değilmiş gibi geliyor bana. Ben kimi insanların affedilmesi, kimi insanların da affedilmemesi taraftarıyım. Tabii bu benim kendi şahsi düşüncem. Benim omzuma yük mü oluyor onlar diye düşündüğümde, hayır, aslında onlarla zihnimde mücadele edebiliyor olmak benim o hayatımdaki o enerjim attığım bir alanmış gibi geliyor. Çünkü hiç kimseyle dost olamazsınız yani. Hayat böyle bir şey değil. Yani bana göre birazcık da gerçekçi olmak gerekiyor. Ayın 29'unda Merkür yöneticisi olduğu Başak Burcu'na girmesiyle beraber arkanızdan dönen dolapları daha böyle iyi analiz edebilecek olduğunuz, böyle işte hani bahsettik ya az önce, bir şeyler olabilir. İşte bunları birazcık daha iyi analiz edip kendi içinizde değerlendirebilecek olduğunuz bir dönem. O halınızın altında kalmış o eski püskü şeyleri süpürebilecek olduğunuz değerli bir dönem başlıyor. Yani 29'u itibariyle. Merkür çünkü Başak Burcu'nda yöneticidir. Zihniniz daha böyle olumlu, pozitif çalışacaktır. Bunu bu şekilde değerlendirmeniz gerektiği konusunda sizlere tavsiye verebilirim sevgili Başaklar. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi videonun başını hatırlatmıştım. Eğer beni takip etmiyorsanız beni takip edebilir. Yorumlarda sorularınızı da yazarak bana sorular yöneltebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.